Brrrr.
Orospu çocukları. Ha?
Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte
Konuş artık.
Şampiyonlar Ligi playoff turunda Benfica Fenerbahçe maçını yapacağız. Bir Galatasaraylı olarak. Biliyorsunuz ilk maç 0-0 berabere kaldı Kadıköy'de. O maçın videosunu da çekmedik. Bayağıdır zaten yatay içerik üretmiyorum oyun olarak. Öyle yani bugün o maçı yapacağız. Takımımız Han da bu şekilde. Tek forvet çıktım. Sonrasında aksi bir durum olursa baktık mesela 1-0 çünkü rakip güçlü. Baktık geriye düştük. Çift forvete döneceğiz 60. dakika gibi bir düşünce oldu. Böyle bir ilk 11 ile çıkayım dedim. Video like attın, kanala abone oldun. Haydi oyunumuza geçelim. Bu arada onlar da Kerem Aktürkoğlu yedekte. İlk 11'de değil. Hala gelmedi bu arada Fener. Bir Galatasaraylı olarak beni bayağı üzdü bu arada ama yapacak bir şey yok kanka. Geçelim artık hadi. Doldum, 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 doldum. Evet, Benfica bu maçı harbiden kazanacağını düşünüyor. Bu arada gerçekteki skor tahmininizi yorumlarda belirtin. Fenerbahçe turu geçer mi? Benim şahsi fikrim bence zor. Neden? Çünkü Benfica Şampiyonlar Ligi'ne en çok katılan takımlardan, bir de harbi sağlam oynuyorlar yani aslında. Deplasmandayken gol yemeyelim kafasındalardı ama kendi evlerinde zor görüyorum ama tabii ki isteğimiz Fenerbahçe'nin turu geçmesi yönünde bir Galatasaray olarak tekrar söyleyeyim yani. İsteriz kanka geçsin. Livakovic soktum bu arada kaleye. BK ile ısıtması yaptım. Kanka İrfan hiç kurtaramıyor. Livakovic'le de bir ile oynadım. O da kurtaramıyor. Fenerbahçe'nin bir kaleci sorunu var gibi. Bilemedim. Her neyse çok boş yaptık. Bu arada tek videoluk arkadaşlar. Bak ya 3 yesem de 4 yesem de ben mücadeleyi bırakmayacağım. Bu video atılsın. El de ısıttık yani. El ısıtmadık da demeyiz. Isıttık. Zorluğumuzda en son Oğuz Aydın. Oğuz Aydın yaz bunu. Lan Oğuz ya. İçe döndüm bu arada. Şut çekmemiştim. İlk tehlikeli atak bizden. Hadi bakalım. Archie Brown. Bekledi. Açamadı ortasını. Dur lan şöyle bir taktiğim var benim. Onu deneyeceğim. Uzun boylu musun lan? En-Nesyri. Aa kornermiş. Tamam yine aynı taktik. En-Nesyri. Döndürdü.
Ananı bacını sikim.
Neyse video like atmayı unutmayın siz yine. <laughs> Kerem Aktürkoğlu transferi de bir türlü gerçekleşmedi ya. Harbiden şaşırtıcı. Bir Fenerli olarak mesela sen ister misin? Ya Fenerlisin herhalde bu videoyu izliyorsan bilmiyorum. Yorumlarda bir belirt kanka. Bilemedim yani. Geliyor Semedo. Pası İrfan Can'a. Fred. Fred araya geçmedi. Yemeyelim de kanka hemen. Çünkü diğerlerinde hemen başta gol yedik. Çok kötü oldu. Sadece bir gol atabildik. İki el ısıtmasında. Pavlidis en tehlikeli adamları. Aferin lan Skriniar. Şimdi Archie Brown. Araya. Oğuz Aydın. En-Nesyri alır onu. En-Nesyri gider. En-Nesyri. Tureb'in parmaklarının ucuyla.
Güzel, güzel. Güzel başladık. Güzel. Oğuz Aydın'dan iyi pas. En-Nesyri iyi depar attı. Gel buraya En-Nesyri. Geriye doğru. Oğuz Aydın dışarıya. İşte uzun boylu biri olsa o arkaya En-Nesyri kafa gömse daha iyi olur ama uzun boylu başka adamımız çok yok. Archie Brown. Bu arada ben Archie Brown'u gerçekten beğeniyorum. Bir Galatasaraylı olarak gene. <laughs> Değil mi? Her kelimede bunu söylüyormuşum. Bir Galatasaraylı olarak. <laughs> Gel hele gel. Aha. Yap geliyor. Gelmeyin. Gelmeyin. Açı oynadık. Ortası. Aferin Oosterwolde. Szymański o ne? Ay iyi ki faul vermedi lan. Sıkıntılı yer bu arada. Ya oğlum çok kapanıyor bu Benfica ya. Aha! Fred'e müthiş pas. Gol mü geliyor? Fred! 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 Aferin. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? 1'dir 1. Yerin dibine gir. Helal lan birader. Benficalılar düşünceli. Bu arada zorluğumuz en zorda. Efsanede yani Süper Yıldız'ın bir üstü. Haydi oğlum haydi. Biraz geriye çekilelim mi ya?
Çok güzel. Eşcinsel misin?
Biraz geriye çekelim arkadaşlar. Seyir zevki umarım azalmaz. İyi maç olması dileğiyle dedik ama. Ben de ya şimdi kazanmak istiyorum yani. Bence ben Mourinho'dan iyi bir teknik <laughs> falan. Aferin Oosterwolde. Aferin. Buradan maç vermeyelim bak. 1-0 iyiyiz şu an. Daha 60'ta çift forvete döneriz. Daha Duran var. Duran emmi falan filan. Aman aferin yat oğlum yat. Bas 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 önde. Öndeyiz diye önde baskı yapmayacak mıyız? Bakın gördünüz mü? Tek bir baskıma bakıyor kanka. Çıkar mı? Çıktı. Taç bizim. Dakika 30. Güzel oldu ilk yarıda gol bulmamız. Aman aman aman. Oosterwolde. Al onu. Oosterwolde al onu ya. Gol sandım aman. Oosterwolde ne yapıyor orada? Geyik gibi duruyor. Dayıcım müdahale et ya.
Dedenim ben senin ya.
Şaka şaka hadi. En-Nesyri. İndirdi o topu. İrfan Can'dan mükemmel pas. Ay! Çok ufak müdahale. Hadi yine yırttın ha. En-Nesyri gel bakayım. Sanki bu taktiktir. Futbol oynayanlar bunu zaten çoğu bilir. Bilmeyenler de öğrenmiş olsun. Uzun boylu birini öne çekiyorsun. Arkaya doğru bırakıyorsun. Aha! Archie Brown. Yettim dedi. Dur bekliyoruz. Archie Brown. Vücudunu iyi kullandı. Bir şey deneyeceğim. Aa hocam penaltı. Allah Allah. Nasıl değil lan? Lan ona oynamadım ben. Oğlum Szymański çok çabuk yoruluyor ya. Oğlum biraz dayanıklılık çalış. Szymański. Dakika daha 40 ya.
La bekle beni.
Gerçi biz de bayağı şey oynattık.
Wow!
Ananı boşa kaydık. Biz de bayağı baskılı oynattık da. Şut! Ananı! Hayır. Amrabat. İrfan Can Kahveci indirdi. Bekliyor. Lan oğlum. Bas bas bas. Çık önde çık önde. Semedo bırakmaz onu. Alır Semedo.
İki kişi arasında nasıl geçiyor? Aha. Hadi oğlum. İlk yarı bitmeden bir gol daha gelir mi? En-Nesyri. Ah. Tamam, güzel güzel güzel. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle tamamlandı. İyi oldu yani. 1-0 öndeyiz. Allah güzel güzel güzel. Benfica fena bastırıyor ama birader. Sıkıntı. Bizim bir gol daha atıp biraz rahatlamamız lazım. Ya da gol yemememiz <laughs> lazım ya. Bu kadar basit. İrfan. Amrabat. İrfan Can. Semedo. Yerden sert orta. Gelmedi En-Nesyri'ye. Gelsene sol ayaklı bu arada. Çok iyi vuracağını düşünmüyorum ama. Fred. Bak Szymański sen ofansifsin. Sen niye geri geliyor? Geri çekiliyor kanka. Göbek oyuncusuymuş gibi. Göbekte de değil bu arada. Ofansifte yani eminim. Ufak bir kasma yaşıyorum ben şu an. Umarım kayda yansımıyordur. Yansıyorsa da kusura bakmayın lütfen. Şut! Aferin Livakovic. Bak kaydı açınca Livakovic bir şey oldu böyle be. İyi kalecilik yapıyor yani şu an. Tam dakika 60. Hemen değişiklik yapıp geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, takımın son hali Nahan da bu şekilde. Bayağı bir kişi değiştirdim. Umarım maç satıyormuş gibi algılanmaz. <laughs> Çünkü çift forvete döndük öndeki. Ama seyir zevki de lazım kanka. Beni de düşünün <laughs> yani şu an. Ben defans da yaparım kanka. 5'ye dönerim. Sıkıntı yok. Hayır hayır hayır. Helal. Aa. Aman Livakovic kızıyor oğlum diyor, sen ne yapıyorsun ya diyor. O kadar basit top geçiyor, Allah belanı versin diyor. Tamam, oyuncular değişti. Şimdi şov başlasın. Cengiz Ünder bu arada Fenerbahçeli'ni unuttuysam Cenk Tosun da öyle kovaladı. Aa, lan oğlum. Jhon Duran. Jhon Duran bu arada aşırı sinirli. Aman kırmızı falan <laughs> göreyim deme. Hazır öndeyiz. Bizi rezil rüsva etme şu an. Cengiz Ünder en terse mükemmel düşündüm bu arada. Oyuncuya yazmaz bu. Bana yazar. Çok iyi. İsmail vurur mu? Trube. Oğlum bizim bir gol daha bulmamız lazım ya. O kadar oyun oynuyoruz. İyi baskı. Talisca, Jhon Duran. Bir atladı, bir şeyler yaptı. Çok rahat oynamasın. Aferin lan sana İsmail. Oğlum İsmail bayağı fark ediyor ha bu arada. Az önce bayağı bayağı geçiyorlardı yani aslında. Oğuz Aydın. Bir anda sprinte kalktı. Oğuz'un ortası. Cenk. Sevdiği pozisyon aslında ama gelmedi tam. Hayır hayır.
Gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Otobüsü çekme vakti.
Aferin sana. Semedo. Ecel telleri döküyorum oğlum. Yenmek istiyorum şimdi, yalan yok. Sonuçta bir Portekiz takımı. Helal. Talisca. Koş. Allah'ım dili dışarıda ya. Rap'i bırak. Anam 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 geliyor. Aferin Archie Brown lan.
Oldu sandık.
Ay çok kötü çok kötü çok kötü. Çok kötü.
Oyunu aç ya. Hayır. Hayır. Aferin sana. Aferin Livakovic.
İyi bir kontratak fırsatı.
Pası. Oğlum harbiden ecel telleri döküyorum. Yenmemiz lazım ve yeniyoruz. Tur bizim. Tur Türkiye'mizin.
Fenerbahçe kazandı.
Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ı yok. Tur bizim.
Nasıl güzel bir galibiyetti.
Bu. 1-0. Şak. Yapıştır. Kim attıydı? En-Nesyri mi attıydı lan?
Eminim daha büyük bir
Neyse öyle arkadaşlar. Maçımız sona erdi. 10 numarada bir maç oldu bence. Sonuna doğru risk aldım vallahi. Benfica gelemedi. Yapacak bir şey yok. Videonun da sonuna geldik. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
De geldi.
Bay bay.